Herkese merhaba, ben Kübra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamur açmayı gerektirmeyen, evde çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz mantı makarna tarifi vereceğim. Malzemelerimiz iki yüz gram kıyma, bir baş soğan, üç dört yaprak maydanoz, yarım paket mantı makarna. Kıymamızın içerisine doğradığımız soğanı alalım. Ardından maydanozumuzu da ekleyip güzelce karıştıralım. Şimdi de yarım yemek kaşığı domates salçamızı ekleyip ardından baharatlarımızı da ekleyelim ve güzelce yoğuralım. Ben baharat olarak tuz, karabiber, kimyon ve kırmızı biber kullandım. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İç harcımız hazır. Şimdi gördüğünüz gibi makarnalarımızın içerisine iç harcımızdan azar azar minik minik parçalar şeklinde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit. Tüm makarnalarımıza bu işlemi uygulayalım.
Biz mantımızı yaparken tenceremize suyumuzu koyalım. O da bir taraftan kaynamaya başlasın. Evet, makarnalarımızın içlerini doldurduk. Şimdi kaynayan suya makarnalarımızı atalım ve iyice yumuşayana kadar pişirelim. Evet, mantımız pişti. Gerçekten harika görünüyor. Şimdi süzerek tabağımıza alalım ve üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu, ardından yağda hafif bir şekilde kavurduğumuz pul biberimizi de üzerine ekleyelim. Ve mantımız hazır. Gerçekten harika oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Hepinize lezzetli günler dilerim.